Merhaba, ben Göksu. Bugün Apple Watch Ultra'nın kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda düz bir Apple Watch modeli ile tasarımları arasındaki farklılıkları karşılaştıracağız. Böylelikle size en uygun Apple Watch modelinin hangisi olduğunu görebileceksiniz. Zaman kaybetmeden kutu açılışına geçelim. Kutuyu açalım. Öncelikle arkasını çevirelim. Bu şekilde iki taraftan kaldıralım. Şuradan çektiğimizde açılacağını düşünüyorum. Burada şu şekilde çıkartalım. Burada da Apple Watch'un kullanım kılavuzu var. Bu şekilde bir fotoğraf koymuşlar içerisine. Öncelikle kitapçıktan başlayalım. Burada modelleri gösteriyor. Benim de tercih ettiğim turuncu kayışlı olan model. Yani açtığımızda bunu göreceğiz. Bunun dışında işte kullanımı ile ilgili bilgiler verildiği bir kitapçık. Bunu da kaldıralım. Öncelikle Apple Watch'ı açalım. Daha sonrasında kayışı açalım. Kayışı yana bırakıyorum. Apple Watch'u da arkasına çeviriyorum. Şuradan kaldırırsam açabileceğimi düşünüyorum. Bir de buradakini kaldıralım. Şunları da kaldırayım. Şimdi ters çevirelim. Ve kutuyu açalım. Oo, çok güzel duruyor. Çok güzel bir tasarıma sahip olduğunu görüyorum. Burada buradaki koruyucuyu da çıkartalım. Gerçekten güzel bir model. Şu şekilde yanına bir de önceki modeli de getirelim. Bu şekilde. Şimdi açalım. Ekran arasındaki farka bakalım. Aynı zamanda gerçekten çok güzel duruyor. Hatta şimdi şunları kaldıralım. Şu ikisi kalsın. Bu arada kayışını da getireyim buraya. Daha sonrasında kayışını da açarız. Low battery uyarısı verdi. Öncelikle şarj etmem gerektiğini söylüyor. Biraz şarj ettikten sonra buradan devam edelim. Şarj etmem gerektiği için kutudan şarj aletini de çıkartmam gerekiyor. Bu şekilde şarj aletini de incelemiş olalım. Burada kutuda başka bir şey çıkmıyor. Kutuyu kaldırıyorum ve şarj aletini açalım. Normal Apple Watch'lardan farklı olarak kablonun kumaş kaplı olduğunu görüyorum. iPad'in son modelinde, aynı zamanda MacBook'ta da bu şekilde kumaş şeklinde geliyor. Bükülme, kopma anlamında çok daha koruyucu olduğunu söyleyebilirim. Şu şekilde yaklaştırayım. Siz de rahat bir şekilde görün. Kumaş şekli gerçekten seviyorum. Şu köşede kalsa yeterli olur. Biz bu arada kayışı açalım. Kayışı açmak için de yine stickerlarını kaldıralım. Şu şekilde şuradan stickerını çekiyorum. Buradan kaldırdığımızda gerçekten tasarım anlamında da güzel bir şekilde bu sefer sunmuşlar. Daha öncesinde bu kadar güzel olduğunu görmemiştim. Buradan kayışı çıkartalım. Normal kendi kayışımı seviyorum. Onu da şöyle yanına getireyim. Bu şekilde ben bu kayışı kullanmayı da düşünüyorum. Apple Watch Ultra titanyum renginde olduğu için tam uymuyor ama birlikte taktığımızda nasıl olduğuna da bakalım. Burada bir eşleştirme yapalım aynı zamanda. Ben bir tane iPhone on dört getirdim. Kendi kullandığıma bağlamak istemiyorum. Şimdi şu şekilde ilerleyelim ve bağlantısını kuralım. Kendim için kurmak istiyorum dedim ve ekranını tutalım. Şu şekilde getireyim. Bağlantısını gerçekleştirelim. Hızlı bir şekilde kurulum yapacağım. Daha sonrasında kayışlarla birlikte denemeler yaparız. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. Bir pasaport oluşturmak istemiyorum. Bunu da geçelim. Don't share diyelim. Location'ları da açmamıza gerek yok. İlerleyelim. Yazının boyutu bence şu an için iyi duruyor. Daha fazla büyütmeye gerek yok. Şu şekilde göstereyim. Burada da continue diyorum. Siri kullanımı için don't use diyorum şimdilik. Burada benim bilgilerim daha önceki Watch'umdan otomatik olarak geldi. Buradan hızlı bir şekilde geçelim. O, o şekilde kalsın ve şimdi kurulum tamamlanıyor. Kurulum tamamlandıktan sonra devam edelim.
Yükleme tamamlandı. Gerçekten ekranı çok güzel duruyor diyebilirim. Şu şekilde göstereyim. Benim kullandığım model ile arasında dört milimetrelik fark var. beş milimetrelik Apple Watch ile yan yana getirdiğimde ekran farkı belli oluyor. Normal Apple Watch modelinin daha zarif olduğunu söyleyebilirim. Kasanın kalınlığına da baktığımızda kalınlaşmayı görebiliyoruz. Ayrıca Apple Watch Ultra on gram daha ağır bir şekilde. Onu elinize aldığınızda da hissediyorsunuz. Arkası da bu şekilde. Sensörleri neredeyse aynı diyebilirim. Şimdi kayışları bağlayalım ve görüntüleri arasındaki farklılığa bakalım. Bu şekilde bileklerime taktım. Tabii benim bileğim biraz ince olduğu için biraz daha büyük duruyor ama normal Apple Watch modeli elimde daha zarif duruyor diyebilirim. Ekrandaki büyüklüğü gerçekten çok beğendim. Şimdi bir de benim normal kullandığım kordonu takacağım ve arasındaki farka bakacağım. Çünkü biri silverken biri titanyum renginde. İkisi uyup uymadığına bakacağım. Bu şekilde benim normal kullandığım kordonu taktım. Gerçekten görüntüsü güzel oldu. Birazcık fark var ama o kadar da belli olmuyor. Düşündüğümden daha az belli oluyor ve gerçekten bu şekilde kullanmak bana daha iyi geleceğini söyleyebilirim. Diğer kayışın kolumu tahriş ettiğini görebiliyorsunuz. Ben çok o şekilde bir kayış kullanamıyorum ama bu şekilde bir kordon gerçekten güzel oldu. Ama şuradaki turunculuğu sevemedim. Keşke bu buton da kasanın renginde olsaydı. Çünkü şu an turuncuyla ilgili herhangi bir şey yok ama hangi modeli alırsanız alın buradaki tuş turuncu olarak geliyor. Sadece bu tuşun turuncu olmamasını tercih ederdim ve çok daha güzel durabilirdi. Burada da mesela bir turunculuk var. Buradaki tuş çok belli oluyor. Hatta şu şekilde göstereyim. Normalde burada da küçük bir kırmızılık var ama onun dışında butonun kasa rengi olması gerçekten güzel bir şekilde durmasını sağlıyor. Sadece onu sevemedim. Kutu açılışı bu şekildeydi. Ben saati genel olarak beğendim. Söylediğim gibi butonun turuncu olmasına çok ısınamadım. Çünkü ben turuncu bir kordonla kullanmak istemiyorum. Hatta şu an üzerindeki kordonla kullanmak istiyorum ama oradaki turuncu rengin sırıttığını düşünüyorum. O butonun kasa renginde olması bence çok daha iyi olabilirdi. Bunun dışında gerçekten saatin ekranının büyük olması ve parlak olmasını çok beğendim. Tasarım anlamında biraz bana kalın geldi. Bir de benim bileğim ince olduğu için taktığımda sanki biraz büyük geliyormuş hissi yarattı. Çünkü benim kullandığım saat çok daha zarif duruyor. Bana yakışmadığını düşünüyorum. Tabii bu benimle ilgili olan bir problem. Sizin bileğiniz daha kalınsa muhtemelen çok yakışacaktır ve çok güzel duracaktır. Bana uygun olmadığını söyleyebilirim. Bu videoyu bu şekilde tamamlayalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.